Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 29 Temmuz 2024 Pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Hafta içinde ayın da sonuna geleceğiz ve yeni bir aya başlayacağız. Dolayısıyla oldukça yoğun bir ekonomi veri ve ekonomik gelişmelerin olduğu bir haftadayız. Bu gelişmeleri biraz sonra size sırasıyla anlatacağım. Bu gelişmelerin altın fiyatı üzerindeki etkilerini anlatmak için de şunu söylemek istiyorum. Bu videonun başlığında altını olanlar ve altın almayı düşünenlere müjde şeklinde bir başlıkla hitap etmek istedim. Özellikle geçtiğimiz hafta sonlarında da olduğu gibi yine bu hafta sonunda da jeopolitik gerginliklerin dünyada arttığını gözledik. Diğer taraftan bu haftanın önemli gelişmelerinden birisi de Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısı. Çarşamba günü sonuçlanacak toplantı ve orada yapılacak açıklamalar önemli. Çünkü daha önce geçtiğimiz günlerde yine Amerikan Merkez Bankası Başkanı özellikle Washington DC'deki ekonomi kulübünde yaptığı açıklamada son gelen ekonomik verilerin faiz indirimine zemin hazırladığını ifade eden konuşma yaptı ve hedefe ulaşılacak veriler gelmeye başladı dedi. Bu da özellikle Eylül ayındaki toplantıda bir faiz indirim beklentisini daha da güçlendirdi. Ama bu toplantıda bir faiz indirimi beklenmiyor. Fakat yapılacak açıklama, yani Powell'ın basın toplantısındaki yapacağı açıklama, sene sonuna kadar acaba 2 defa mı faiz indirimi yapılacak yoksa 3 defa mı faiz indirimi yapılacak? Bunun sinyalleri alınmaya çalışılacak ve Eylül ayındaki faiz indiriminde 25 baz puanlık olma olasılığı daha çok dikkate alınacak. Diğer taraftan bu hafta yine Merkez Bankaları toplantısı demek de çok yanlış olmayacak. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Orada da bir faiz indirimi beklentisi söz konusu. Diğer taraftan Japonya Merkez Bankası toplantısı var. Orada da 15 baz puanlık bir faiz yükseltilmesi beklentisi söz konusu. Dolayısıyla Amerika'dan gelecek ekonomik veriler de tabii ki önemli olacak. Bu arada Avrupa'dan ikinci çeyrek büyüme verisi açıklanacak. İçeride de önemli gelişmeler var. Özellikle Merkez Bankası'nın son toplantı tutanakları bu hafta içinde yayınlanacak. Orada da bir faiz indirim beklentisi yok aslında. Fakat özellikle Haziran ayı enflasyonu açıklandıktan sonraki biraz düşük gelmişti. Hem aylık bazda hem de yıllık bazda zaten düşük gelmesi bekleniyordu baz etkisi nedeniyle. Böyle olunca da piyasada acaba işte faiz indirimleri başlayacak mı Merkez Bankası'ndan şeklinde beklentiler oluşmaya başlamıştı. Hemen akabinde özellikle Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan çıkıp bir faiz indirim beklentimiz henüz çalışmalarımızda yok şeklinde bir ifade kullanmıştı. Arkasından geçen hafta sonunda yine Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın yaptığı açıklamalar reel sektöre yönelik özellikle enflasyonun düşüşüyle ilgili beklentilerinizi biraz daha hani iyimserleştirin şeklinde bir açıklama yaptı ve eğer enflasyon beklentisi hala düşüş yönünde olmazsa, enflasyon yükseleceği yönünde beklentileriniz varsa o zaman faiz indirimi de olmaz ve aynı zamanda enflasyonla ilgili faiz düşüşü de söz konusu olmaz, faiz indirimi olmaz daha doğrusu. Ve dolayısıyla bunu biraz daha gözden geçirmek gerekir şeklinde biz de bu konudaki çalışmalarımızı daha da netleştiririz veya sıkıştırırız şeklinde. Parasal sıkılaştırma zaten devam ediyor. Bunlar dolayısıyla iç piyasada bir miktar tabii ki yankı buldu. Ayrıca son yapılan zamlarda da gelecek hafta pazartesi günü açıklanacak Temmuz ayı enflasyon verisinde de bir düşüşün olmayacağını da gösteriyor. Böyle olunca da Eylül ayında herhangi bir faiz indirimi, hatta ondan sonraki aylarda bir faiz indiriminden söz etmek mümkün değil. Diğer taraftan kontrollü döviz kuru uygulaması, dalgalı kur uygulaması devam ediyor ve bu nedenle de döviz fiyatlarında oldukça sakin bir seyir söz konusu, daha stabil görünüyor. Böyle olunca da vatandaş dövizde herhangi bir beklentisi olmadığı için bu noktada faizi tercih ediyor. %46, %48 mevduat faizleri kısa vadeli 45 günlük, 30 günlük mevduatta tutanlar söz konusu. Yine dışarı dönecek olursak özellikle Amerika'dan gelecek ekonomik veriler yanında Amerika özellikle hisse senetlerinde bilanço dönemi olmasına rağmen bir miktar gerilemeler var. Bu da tedirginlik yaratıyor. Jeopolitik gerginliklere baktığımız zaman orada da özellikle İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Amerika ziyaretinde çok büyük ilgi görmüş olması dünyada bir tepki oluşturdu. Ve sonrasında hafta sonunda da yine İsrail'in kontrolünde olan bölgesinde bir sahaya yapılan saldırı ve 18, 16, 18 kişinin ölmesi İsrail'de tepki oluşturdu ve Netanyahu Amerika gezisini yarıda keserek tekrar ülkesine döndü ve yaptığı açıklamalar bunu Hizbullah yaptı, işte biz onları daha şiddetli bunun cevabını vereceğiz şeklinde bir gerginlik oluşturduğunu gözledik. Ama Hizbullah da bu saldırıyı üstlenmedi. Dolayısıyla bu jeopolitik gerginlik tabii ki bölgede devam ediyor. Bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanı dün yaptığı televizyon konuşmasında da İsrail'e de özellikle de oraya da saldırabiliriz şeklinde bir ifade kullandı. Bunun tabii piyasalarda bugün bir miktar tepkileri özellikle hisse senedi tarafında ve dövizde söz konusu olabilir. Dolayısıyla bölgemizdeki bu jeopolitik gerginliklerin artması da yine altına olan ilgiyi artıracaktır diye düşünüyorum. Hem dışarıda bir miktar faiz indirimi beklentisi altını desteklerken biraz da jeopolitik gerginlikler de altını desteklemeye dış piyasa itibariyle de devam edecek gibi görünüyor. Diğer taraftan iklim koşulları nedeniyle Değişik ülkelerde ve ülkemizde sağanaklar ve sel baskınları tarım ürünlerini olumsuz etkilediği için ileride özellikle tahıl tarafında fiyatların yükselmesi enflasyonu, dünyadaki enflasyonu katılığını katkıda sağlar diye düşünüyorum. Enflasyon düşüş beklentisi hayli sınırlı olmaya başlayacak diye düşünüyorum. Zaten bizde de aynı şekilde mevsim ürünlerini pahalı aldığımızı bütün çarşı pazara gittiğimiz zaman da görüyoruz. Bu da yine içeride ve dışarıda altın fiyatlarını destekleyen gelişmeler. Bu çerçevede baktığımız zaman Cuma günü özellikle hafta sonu riski nedeniyle altının hafta sonuna doğru ons bazında 2367 dolarlara kadar gerileme sonrasında 2384-86 dolar seviyesinden kapandığını gözlemiştik. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında 2394 dolar ons seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz. Gün içinde belki de hafta içinde de tekrar 2400 dolar ons seviyelerinin üzerine çıkarak 2400 doları destek olarak tutması beklentisi söz konusu. Bu da dış piyasalarda özellikle FED'den gelecek açıklamalara da bağlı. Yine Avrupa'dan gelecek ikinci çeyrek büyüme verisine de bağlı. Jeopolitik gerginliklere de bağlı. Dolayısıyla altın yönünü yukarı çevirecek tekrar diye düşünüyorum. Geçen haftaki gerilemenin bir önceki videoda da belirttiğim gibi ay sonu kontrat işlemlerinden kaynaklandığını ve bu nedenle de hem endüstriyel metallerde hem altın ve diğer kıymetli metallerde fiyatların düştüğünü, aynı zamanda hisse senetleri de bundan etkilendiğini de kontrat işlemleri nedeniyle söylemiştim ve özellikle altındaki bu geri çekilmenin kalıcı olmayacağı ve hemen yönünü yukarı çevireceğini söylemiştim. Tekim şu anda yön biraz yukarı doğru çevrilmiş durumda. O bakımdan altını olanlar ve altın almayı düşünenler için aslında bugünler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Bunun müjdesini size bu başlıkta vermek istedim. İç piyasa itibariyle baktığımızda da özellikle gelecek hafta açıklanacak enflasyon beklentisinin yanında yine mecliste görüşülmekte olan vergi paketi muhtemelen bugünlerde artık çıkacak ve diğer taraftan yine sokak köpekleriyle ilgili bir yasa tasarısı şu anda mecliste görüşülüyor. Burada da oldukça sert geçiyor görüşmeler. Belki bu ayın sonunda meclis tatile girebilir ama bu yasa çıkmadan çıkarılması için de bir hafta daha uzatılması beklentisi de söz konusu. Bu konuda da gerginlikler var. Diğer taraftan belediyelerle hükümet arasında işte SGK borçlarınızı ödeyin şeklinde siyasette de böyle bir gerginlik oluşmaya başladı. Bunlar tabii iç piyasada yansıma buluyor, tedirginlik olarak yansıma buluyor.
Ve bölgemizdeki jeopolitik gerginlikler oluşurken enflasyonda henüz daha düşüşün olmayacağı kanaati de hem vatandaşta hem de reel sektörde gündemde. Böyle olunca da iç piyasada da altın talebi, özellikle fiziki altın talebi geçen hafta da görmüştük. Biraz daha devam edecek gibi görünüyor. Bu arada düğün mevsiminde olduğumuz için düğün takısı veyahut da düğüne gideceklerin hediye olarak takı alışları da bir miktar talep oluşturmuş durumda. Bu arada dış piyasa ile iç piyasa arasındaki altının farkına baktığımız zaman geçen hafta itibariyle 1200-1500 dolarlık bir fark oluşmuştu. Bir süreden beri bu seviyeler korunuyor neredeyse. Ama bu da 30-40 dolarlık ons bazında bir fark anlamına geliyor. Fakat sektör bundan hayli rahatsız. Özellikle altına ithalatına uygulanan kotada sektörde yeni yerlere, yeni ülkelere gitme gibi bir eğilim olduğunu görüyoruz. Mısır'da yatırım yapanlar var. Daha önce Dubai'de yatırım yapanlar vardı. Dolayısıyla orada hem işçiliğin ucuz olması hem altının dış piyasa fiyatının uygun olması bir miktar üreticiyi oraya kaydırmış durumda ve oradan üretip ihraç etme eğilimine girmiş durumda. Bu konuda da sektörde bir rahatsızlık olduğunu da yine medyadaki açıklamalardan da görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafı da dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Bunları üst üste koyduğumuz zaman iç piyasada 24 ayar altının gram fiyatının özellikle geçen hafta itibariyle 2550-2565 TL seviyelerinden hafta sonunda 2585 TL seviyelerine geldiğini gözledik. Bugün de 2600 TL seviyelerini görebiliriz ve yön yukarı diye düşünüyorum. Özellikle de orta ve uzun vadede altın yatırım yapmak isteyenlerin biraz daha sabırlı olmaları ve altın fiyatları düştüğünde de bundan telaşlanmamaları gerektiğini de altını çizmek isterim. Dolayısıyla bu hafta başında size anlatabileceklerim bunlar. Hafta içindeki gerek dışarıda gerekse içerideki ekonomik gelişmeleri Perşembe günkü yine video yorumumda sizlerle paylaşacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.